Efendim, hayatımızın vazgeçilmez parçası sosyal medyada her gün milyonlarca paylaşım yapılıyor. Bazı paylaşımlar eğlence, bazıları da suça konu olabiliyor. Bugünlerde suça konu olan paylaşımların avukatlar için geçim kapısı haline geldiğini görüyoruz. Birçok avukat sosyal medyada hakaret içeren paylaşımların altına vekaletinizi verirseniz ücretsiz dava açabilirim diye yazıp müvekkil arıyor. Bu durum pek çok yönüyle tartışmalı hale de geldi. Ümit Uzun son günlerdeki o tartışmayı tüm yönleriyle araştırdı. İzleyeceğiz şimdi.
Sosyal medya üzerinden avukatların müvekkil arayışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben doğru bulmuyorum.
Bu müşteri toplamaktır.
Hiçbir şekilde meslek etiğiyle bağdaşmamaktadır.
Avukatlık Kanunu'nun kırk sekizinci maddesi bunu açıkça suç olarak nitelendiriyor.
Kanunlar sosyal medyada hakaret, tehdit ve iftira içeren paylaşımlar yapmanın suç olduğunu söylüyor. Ancak bu paylaşımlar avukatlar için de daha çok dava dosyası ve vekalet ücreti demek. Son günlerde birçok avukat sosyal medyada hakaret içeren paylaşımları takip edip yine sosyal medya üzerinden mağdurlara ücretsiz hizmet vermeyi teklif etmeye başladı.
Bu iş gerçekten son zamanlarda e, çok suistimal edilmeye başlandı. E, özellikle bazı insanlar bu hakaret mevzunu salt gelir kapısı olarak görüp kendisine hakaret ettirmeye çalışır hale geldiler.
Avukatların sosyal medya üzerinden müvekkil arayışı son dönemde tartışma konusu. Çoğu avukat bunun etik olmadığını ve reklam yasağına aykırı olduğunu söylüyor.
Bu tür yolla iş alma kapsamında mesleğimize zarar veriyorlar.
Türkiye'de yüz binlerce avukat görev yapıyor. Sayıları da her geçen gün artıyor. Haliyle dava dosyası alıp geçinmek avukatlar için de artık daha zor. Bu nedenle birçok avukat takipçi sayısı yüksek hesapları izleyip hakarete uğradıklarında dosya masrafı bile almadan dava açmayı teklif ediyor.
Disiplin kurullarımızda üç bin beş yüze yakın dosya var. Bu dosyaların bir bölümü de bunlarla ilgili.
İddiaya göre birçok hukuk bürosu sosyal medyadan müvekkil bulmak için özel ekip kuruyor.
Avukat yanında çalışanlar şikayetleri takip ediyor bu kişiler. Diyorlar ki işte şunlar var, bunlara dava açalım.
Kolay bir yol. E, mecburen işi olmayan, belki dava bulamayan bazı meslektaşlarımıza geçinebilmek adına yapabildiğini düşünüyorum.
Sosyal medyadan müvekkil arayan bazı avukatlarla ilgili çarpıcı iddialar da var.
Sosyal medyada bazı vatandaşların dikkatsizliğinden, özensizliğinden, heyecanlarından faydalanılarak, tahrik edilerek kendilerine tazminat almaya yarar bir şekilde hakaret ettirilerek para kazanıyor. Bunun yöntemi bu. Ayda yüz elli iki yüz bin lira kazanan e, ünlü kesimler var. Avukatlık kanununa göre e, yasak. Avukatlar e, iş bağlamak üzere birilerine bu şekilde gidemez, e, aracı koyamaz.
Bu şekilde müşteri toplama arayışına girmesi açıkçası üzücü ama diğer taraftan bakınca da içinde bulunduğumuz zor şartlar meslektaşların bu yolları etmiş olabilir.
İstanbul Barosu Başkanı Mehmet Durakoğlu'nun avukatlara bu konuda uyarıları var.
Avukatlık meslek e, ilkelerinin sekizinci maddesi avukat kendisine iş sağlama niteliğindeki her davranıştan kaçınır diyor. Müvekkilinin işini alırken uzlaşılacak miktar üzerinden bir e, e, anlaşma söz konusu ise Bu da avukatlık kanununun yüz altmış dördüncü maddesine aykırılık teşkil ediyor.
Haksız rekabet dediğimiz bizim o oluyor zaten.